Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ev antrenmanlarının kaldığı yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle ufak ama iyi bir kas grubu olan bilek kas grubundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve bunun üzerine evde herhangi bulabileceğiniz ekipmanlar. Mesela havlum var burada arkadaşlar. Onun dışında da aşağıya çekersek kamerayı, daha doğrusu bu şekilde göstersem, iki tane 5 litrelik su bidonum var. Bunlarla bir de ekstradan el yayım var arkadaşlar. 0-60 kilo arasında bir dirence sahip. Onu da dahil edeceğim programa. Şu anlık dumbbell'ım vesaire olmadığı için dumbbell'ı gösteremeyeceğim. Zaten eski videomda dumbbell ile ilgili bir kesit paylaşmıştım. Öyle bir idman vardı. Onun da bağlantısını şu an kartlardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ev idmanlarında diğer kas grupları için de videolar gelecek bu arada arkadaşlar. Mesela kol idmanı, arka kol, göğüs antrenmanı, bunların hepsi mutlaka ekipmansız olacak. Yani ya da evde bulabileceğimiz ekipmanlardan, örneğin su bidonu mesela. Bu şekilde bir yol izleyeceğiz. Ve arkamdan görmüş olduğunuz gibi imsakiye var. Ramazan'a da sayılı günler kaldı. Allah inşallah tamamını erdirir ve daha güzel bayrama daha güzel bir şekilde kavuşturur umarım. Bu arada Ramazan'la ilgili de güzel bir video fikrim var. Ramazan'da sporcuların her sene olduğu gibi kafası karışıyor. Nasıl beslenme yapacağım, nasıl antrenman yapacağım? Bunlar üzerine çok soru var. Bu sene de bunun için güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. Her yıl yaptığımız geleneği sürdürmeye devam edeceğiz. Onun için de takipte kalmayı unutmayın. Herkese keyifli seyirler. Evet millet, en hassas kas gruplarımızdan biri bence boyundan sonra bilek gelir. Sakatlanması gerçekten çok kolaydır. Bunun için iyi bir ısınma egzersizi en önemlisi. Isındırma olarak şu şekilde iki elinizi hafif bir şekilde birleştirip şöyle bir bilekleri ısıtmaya başlayalım. Ondan sonra şu şekilde iyice bir esnetiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi sehpamız var arkadaşlar. Bu şekilde havluyu da şu havlu seçmemin sebebi aslında kemerle de bu egzersizleri yapmıştım ama havlu birazcık daha kalın mesela. Gerçek bir bilek güreşi esnasında rakibinizin eli de kalın olacağını, tutuşunuz sanki burada bir rakip varmış gibi hissediyorum havlu olduğunda. Diğer türlü çok ince kalıyor, yani avucumun ortasında kalıyor halat. Neyse arkadaşlar, bu şekilde durdum. Havluyu şu şekilde geçirdim ortasından. Şu şekilde tersten doğru tutuyorum. Burada önemli olan indirdiğimde ağırlık yere değmemesi lazım. O zaman tüm direnç kaybolur. Bu şekilde yan duruyorum size daha iyi göstermek için. Böyle ve yukarı doğru çevir. Yavaşça indirdim. Yukarı doğru çeviriyorum.
Birazcık daha hareket aralığını arttırmak için kendim de yatabilirim. Şu şekilde çevir. 3, 4, 10 tekrar yaptım. Gerçekten cayır cayır yandı bileğim. Hemen bir 10 tekrar da sağ tarafımız için yapalım. Bu şekilde tutuyorum. Yatabiliyorum. Şuradan yukarı doğru çevir. İyice eline içine otursun. Parmaklarına sıkıştır iyice havluyu. Bunu totalde bir 3-4 set uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ağırlığı çok ağır yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü mesela eski videoyu belki izlersiniz, orada biraz daha ağır kaldırmıştım. Sebebi ise ayakta olmam. Ayakta olunca da şu şekilde çevirişte illaki bisepsim, brachialisim, yani bu hammer curl yaptığımda çalışan kas grubu. Yani bu bölgeler daha çok çalışıyordu yani. Tabii bileğim de çalışıyor ama yani 10 kiloluk bir ağırlığın neredeyse bir 6 kilosunu bisepsim, 4 kilosunu bileğim çekiyordu. Ama buradaki mesela 5 kilo ağırlığın 5'i de bileğimde. Neden derseniz oturdum, hiçbir kas grubumdan fayda alamıyorum ve dirseğimi, bileğimi komple bacağıma yaslamışım. Burada sadece bana güç verebilecek bileğim var. Direkt %100 bileğe vuracak bu egzersiz. Yani kesinlikle bu egzersizi oturarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten ayakta yapacağım egzersiz de gelecek birazdan. O zaman işleri biraz daha ciddiye alalım. Bir set daha atalım bu hareketle. Görüyorsunuz pump'ı. Daha şimdiden bileklerim bayağı bir pumplandığını hissedebiliyorum. Evet, geldik ikinci harekete arkadaşlar. Bu harekette ayaktayız. Bu sefer yine bir rotasyonumuz olacak bilekte. Ama bu sefer de hammer curl ile rotasyonu birleştirmiş gibi olacağız. Nasıl? Hafif kiloda gösteriyorum size. Buradan yine dirseğinizi hafif yapıştırın karnınıza. Yukarı kaldırırken yukarı doğru, pardon, çevirirken bir yandan da hammer curl hareketini uyguluyorum.
Bu şekilde diğer taraf için de gösterelim. Yapıştırdım. Dirseğimi, belimi aşağı doğru indiriyorum. Tam böyle indirmeme gerek yok. Şurada yeterli. Buradan da kaldırırken çevirme yapıyorum. Yukarı doğru. Zaten şuralarımın yandığını hissedebiliyorum. Bunu da yaklaşık bir 3 set uygulasam yeterli olur. Fazla yormaya gerek yok bilekleri. Yani 2 maksimum 3 hareket aslında güzel bir şiddetle yeterli olur bilek için arkadaşlar. O zaman bundan da ben bir ana set atayım. Siz de müzikle birlikte izleyin. İlk hareket gerçekten çok iyi yakmış bu arada. Yani gerçekten normal performansımı şu an <laughs> %50-60'ını anca verebildim. İkinci hareket de bu şekildeydi arkadaşlar. Gelelim üçüncü hareketimize. Bu hareketimiz, geldik üçüncü harekete. Fitness'ta görmüşsünüzdür illaki. Daha doğrusu genelde Z barla yapmanızı tercih ederim bu hareketi. Ama şu an elimde ne düz ne Z hiçbir şey olmadığı için Vilada sopası hayatımı kurtaracak. Ne yapacağım burada? Şöyle gösterelim. Ters bir şekilde tutacağım. Şu şekilde ortada ağırlığım olacak. Ağırlığın çok fazla sağa sola kaymaması için bileklerim böyle açık değil de kapalı şu şekilde bir pozisyonda tutacağım. Yani omuz genişliğimde tutacağım. Ağırlığı geçirdim. Omuz genişliğimde ağırlık da tam ortada. Bu şekilde başlıyorum. Bilekleri böyle çok yapmayın, düz dursun arkadaşlar. Bu şekilde başlıyorum. Maksimum bir 12-15 tekrar yeterli olur. Tabi ağırlığı arttıracağım şimdi. İlk seti böyle yapalım. Kaç tekrar olduğunu saymadım. İlk set böyle ısınma bahanesiyle yaptım. Şimdi diğer bidonu da ekleyeceğim. O şekilde bir set daha atacağım. Sonrasında geleceğiz, cila olarak el yayı yaparız. Çok da elzem değildir yani el yayı. Bu idmandan sonra ama size tavsiyem mutlaka bileklerinizi esnetin. Gerek şu şekilde, ondan sonra diğer el de aynı şekilde, bu şekilde. Parmaklarınızı birer birer esnetin. Bisepsinizi şu şekilde bir yere koyup esnetin.
Sizlere tavsiyem mutlaka antrenman sonlarını da esnetmeyi unutmayın.
Just watch us run to where no one knows. We'll never grow.
Cila niyetine 2 set el yayı yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi kilo aralığı 5 ile 60 arası. Edinmenizi tavsiye edebilirim aslında. Ama bu egzersizler de sizi gerçekten güzel yerlere getirir. Ama kavrama gücü olarak parmaklarımız için el yayı güzel olabiliyor tabii ki de. Şu şekilde tutuşumu yapıyorum. Böyle. Hafif yardım edeyim. Bu kadar hareketten sonra gerçekten şu an çalışamadım. Zaten 2 set yeterli olacaktır dediğim gibi. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sporla kalın. Görüşürüz.
This is not how we're gonna go. We are the ones who will never let go.